Uzun yıllardır kızını görmeyen, görmek için çağrı yapan Lütfü amcanın yanındayız. Lütfü amca, kaç yıldır kızını görmüyorsun?
Benden ayrıldıktan sonra annesi kızını görmedim hiç. Benden sonra oldu zaten çocuk ayrıldıktan sonra. İki tane erkek çocuk vardı. Biri 22 yaşında Ankara'da öldü. Biri de masadan düşürdü annesi evde çocuğun ölümüne neden oldu. Ondan sonra ayrıldık zaten. Yuvamız yıkıldı öylecene.
Geriye iki çocuğun kaldı. Bir tanesi Eskişehir'de, bir tanesi İstanbul'da. Seni ziyaretine geliyorlar mı?
Hiçbirisi gelmedi. Hastanede yattım 25 gün. O zaman oğlum geldi, bir gece yanımda kaldı. Bir daha da gelmedi yani. Oradan geldim buraya. Kızlı Darvaze'ye geldim. 1,5 sene oldu. Buraya geldim. Benim kırgınlığım beni gelip ziyaret etmemeleri, benden tanışmamaları. Ben baba olarak görmek istemem mi? İsterim tabii. Hiç beni özlemedin mi? Hiç beni tanımak istemiyor musun? Babanı görmek istemiyorsun. Ben seni görmek istiyorum. Abin hiç söylemedi mi sana? Babamı götüreyim, göstereyim, tanıştırayım diye. Hocam benim size bir sorum var. Evlatlarım bana bakmıyor. Onların günahı ne?
Lütfü amca, saygılarımızı sunuyoruz sana. Tabii dram var her evde, her dükkanda, her yerde bir dram var yani. Yani Lütfü amcanın kızı, Lütfü amcanın oğlu, Lütfü amcanın eşi. Onu ziyaret edin ya. Çok zor bir şey değil. Yani atlayacaksınız otobüse, arabanız vardır belki. Bir görün onu. Biz gidelim görelim onu ama sizin görmeniz ayrı, bizim görmemiz ayrı. Biz gidersek o Lütfü amca rahat etmez yani. Sizi görmek ister. Kendi kanından, canından olanı görmek ister. Yaşlıları üzmeyin. Onların ayrı bir dünyası var yani. Ben bir gün Kağıthane semtinde bir kardeşimiz hanımla beraber beni götürdü. Bir hanımefendi kardeşimiz. Unuttum şu anda adını da. Bir teyzeye. O teyze hala yaşıyor. Takip ediyorum ben. Takip ediyorum hala. Yani gittiğim yerlerdeki kişileri takip ederim. Bakın nasıl bir dünyası var. Yanına gittim. Beni görmek istemiş. 3-4 kat merdiven çıktık. Efendim, şeyde sandalyede Resmi vardı yanımda, şu anda anlatacağımı bilmediğim için yanıma almadım. Telefonumda var resmi. Kına yapmış efendim parmaklarına. Yanına oturduk. İskemlede, yani yatakta yarı felç, yaşlı, 80 yaşında vardı belki. Benim programlarımı izliyor. Tek tek dayanağı hayattaki oymuş. Neyse ben geleceğimi bilmiyor. Ben gittim, elini öptüm. Hacı abla dedim, beni tanımadın mı? Baktı yüzüme. Tanıdı tanımadı. Ben falancayım deyince beni kuzum diye sardı filan, öptü beni, elini öptüm. Konuştum biraz. Bakıyorlar bu sana, bir evlatlı varmış, bakıyormuş arada bir. Kimseye ihtiyacı yok kadının. Sevgiye ihtiyacı var. Sevgiye. Efendim çok ilginç, beni çok etkileyen bir şey oldu. Elini öptüm, ısmarlama dilerken yanındaki kıza dedi ki, beni dedi televizyona çevir. Televizyonu açtırdı. Biraz sonra evladım çıkacak dedi. Ben oradayım halbuki. O kadar odaklanmış ki. Bir yayın onun hayatını kurtarıyor ya. Onu o haliyle, o hayal dünyasında televizyona bakıyor, program bekliyor. Ben oradayım halbuki. Elini öptüm demin, duasını aldım, tanıdı. Sonra televizyona baktı, daldı gitti. Yani bazen hiç görmek istemiyorsunuz. Açık ve net söylüyorum, çok harbi konuşuyorum şu anda, halk tabiriyle harbi konuşuyorum. Bazen bu görüntüye dayanamıyorsunuz ya. Hele yaşlılarla ilgili bir şey olunca benim kimyam bozuluyor yani. Bu insanları görünce kendimi kınıyorum. Sen gücün neye yeter ki? Kaç kişiye uğrayabilirsin ki? Kısacası وَبَدَا لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ ayeti akla geliyor. Ne demek o ayetin anlamı? Onlar hiç hesaba katmadıkları şeylerle Allah onları önlerine koyacak. Belki bu Lütfi amcanın, belki o teyzenin yaptıkları şey, teyzemin, teyzelerin yalnızlıklarının hesabını Allah bizlere soracak. Kahkaha atan böyle, rahat bir hayat yaşayan, kahkahalar atan, son derece mutlu olan, bazen mutsuzlara da gidin ya. Gidin bir evlerine, yanlarına gidin, bir çiçek, bir gül, bir çikolata.
Sadece belli günlerde gitmeyelim yani. Kendilerimize arkadaşlar belli gruplar var, efendim sosyal etkinlik yapan insanlar var, dernekler var, vakıflar var. Lütfen bu tür yerlere gidin ya, topluca gidin, kadın erkek beraber gidin. Onları öpün, ellerini öpün, ayaklarını öpün, merhaba deyin. Bak senin evladın yerine ben geldim deyin. Mutlu, mutlu yaşasınlar yani. Onun için niye? Sonra Allah duamızı kabul etmiyor. Niye etsin? Niye etsin? Sen Allah için ne yaptın ki kabul etsin? Ben Allah için ne yaptım ki kabul etsin ya? Bizi dünyaya getirdi, bizi yarattı, ekmeğimizi verdi, yemeğimizi verdi, suyumuzu gönderdi, yağmuru indirdi, oksijenini verdi, anne verdi, baba verdi, Allah'ı unuttun. Sonra Allah beni niçin kabul etmiyor? Seni niye kabul etsin? Ne yaptın Allah aşkına ya? Söz size değil, herkese. Önce kendime. Bazen muhasebe edelim ya. Oturalım kendi kendimize seccadenin başında, sırf namaz kılmak için değil. Ya ben ne yapıyorum? Ben ne yaptım bugüne kadar insanlık için? Kaç kişinin derdini giderdim? Kaç kişinin sıkıntısını giderdim? Kaç kişiyi günahlardan kurtardım? Kaç kişiyi? Bütün hocalarıma soruyorum. Önce kendime, sonra hepinize. Kaç kişinin hidayetine vesile oldunuz? Yüz binler ve milyonları yapamadıysanız bir dönün kendinize bakınız. Bu her grup için, her insan için söylüyorum. Yani mühendisinden tutunuz, efendim psikoloğuna kadar, şuna buna kadar insanları kurtarın. Elinizi atın, düşmüşü kaldırın yahu. Yarın sen de aynı duruma düşebilirsin. Birbirimizi eğer bu konularda teşvik edersek sonuç alırız. Bir gülle bahar gelmiyor yani. Bir kişiyle, iki kişiyle, üç kişiyle olmuyor bu iş. Bu Lütfü abi ne kadar üzdü bizi. Niye üzüldük? Yalnızlığına üzüldük. Niye üzüldük? Sevdiklerini kaybedişine üzüldük. Niye üzüldük? Oğullarının, evlatlarının onu ziyaret etmeyişine üzüldük. Ha biz de Lütfü abiden onun yaşındayız işte. Ebedi kalmayacaksın delikanlı. Bugün hiçbir şey düşünmüyorsun. Gününü gün etmeye çalışıyorsun ama biraz böyle aktivitelerine ara ver de bu da aktivite. Bir de buraya biraz dönün biraz. Mesela bir kafe var diyelim, X kafe. Belli bir grup vardır orada her gün, her gece 20-30-40 kişi. Ya bir gün o 20-30 kişi bir hayırlı iş yapın. Kalkın beraberce bir güçsüzler yurduna uğrayın. Bir yere uğrayın ya. Ne yapabiliriz? Muhtara gidin, köyünüz, ilçenizin muhtarına, muhtar bey, muhtar abi ne yapabiliriz? Bir şey yapabilir miyiz? Bir şeyler katın bu halkın hayatına. Bir şeyler gücünüz yettiği kadarınca, herkesin kendini yapabildiği kadarınca. Gönül bunu arzu ediyor. Tercih size aittir. Efendim,